Herkese merhaba. Bugün annemin mutfağına misafiriz ve çok güzel bir tarifini, yani etli ekmeği yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 600 gram kıyma, 4 adet orta boy soğan, 2 diş sarımsak, 5 adet domates rendesi ya da yarım kavanoz melemenlik, 2 tatlı kaşığı tuz ve pul biber, 1,5 tatlı kaşığı karabiber, 6 adet yeşil biber, 1 demet maydanoz, yarım çay bardağı sıvı yağ. Hamuru için 6 su bardağı un, alabildiği kadar ılık su, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı tuz. Buyurun başlayalım. Hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. 1 yemek kaşığı tuzu attıktan sonra 1 paket mayamızı da hamurumuzun içine döküyoruz. Ardından bir miktar ılık su döktükten sonra yavaş yavaş karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuza aldığı kadar su eklemeye devam ediyoruz. Hamurumuz olmaya başladı. Tezgahın üstüne bir miktar un attıktan sonra hamurumuzu tezgahın üstüne çıkartıyoruz.
Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi hamurumuz son halini almış bulunmaktadır. Olan hamurumuzu 10 dakika kadar dinlendirmek için kabımıza koyuyoruz ve kabımızın ağzını kapatıyoruz. Beklettiğimiz hamurumuzun yavaş yavaş pazısını yapmaya başlıyoruz.
Bir adet ekmek için ne kadar pazı yapılması gerektiğini ayarlıyoruz.
Pazılarımız hazırlanırken biz de yavaş yavaş ekmeğimizin iç harcını yapmaya başlayalım. Biberlerimizi ince ince doğramakla başlıyoruz. Soğanlarımızı küçük küçük doğruyoruz ve soğanlarımızı harcımızın içine atıyoruz.
Sarımsaklarımızı
İnce ince doğrayarak hazır hale getiriyoruz. Doğranacak olan son malzememiz maydanozu da küçük küçük doğrayarak harcımızın içine atıyoruz. Biz hamurumuzun iç harcını yaparken annemin de hamurların pazı haline getirdiğini görüyoruz. Hamurlarımızı yuvarlaya yuvarlaya pazı haline getiriyoruz. Ekmeğimizi yapmak için annem hamurları açmaya başladı. Annemin yılların verdiği tecrübeyle hamurları nasıl açtığını izliyoruz. İç harcımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğramış olduğumuz malzemelerin içine melemenliğimizi atıyoruz. Ardından baharatlarımızı döküyoruz ve sıvı yağımızı da iç harcımızı ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Bu aşamada not olarak şunu belirtmek isterim. Eğer harcınız gözünüze kuru gözüktüyse yağ değil bir miktar normal su atabilirsiniz. Harcımız hazır oldu. Hamurlarımız da açıldı. Şu anda ekmeğimizi yapmaya hazırız. Buyurun ekmeğimizi yapmaya başlayalım. Hazır olan hamurlarımızdan birini tezgahımıza koyup harçlarımızı yavaş yavaş ekmeğimizin içine doldurmaya başlarız. İç harcımızı yeteri kadar doldurduk. Sıra geldi hamurumuzun son şeklini vermeye. Gördüğünüz şekilde hamurumuzu kapatıp yanlardan hava almayacak şekilde bastırırız. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzu tavamıza atarız. Tavamıza herhangi bir şey sürmüyoruz. Ekmeğimizi tavamıza atmadan birkaç dakika önce ocağa koyup ısıtmamız yeterli. Ekmeklerimizi dikkatlice yakmadan çevire çevire pişiriyoruz. Etli ekmeklerimiz pişmiş gözüküyor. Kontrol edip ters çeviriyoruz. Baktığımızda iki tarafında gayet güzel bir şekilde pişmiş olduğunu görüyoruz. Ekmeklerimizi tavamızdan dikkatlice alarak tabağımıza koyuyoruz. Etli ekmeklerimizi yaparken bir tane de kaşarlı denemek istedik. Ekmeğimizin içine etimizi koyduktan sonra kaşarlarımızı da ekliyoruz.
Soğumasınlar diye bezimizin içine koyduğumuz ekmeklerimiz. Şu anda hepsi yemeğe hazır ve gayet leziz gözüküyor. Etli ekmeklerimiz tamam ve gördüğünüz gibi hepsi çok leziz gözüküyor ve hepsi yemeğe hazır. Bizler de yemek için sabırsızlıkla bekliyoruz. Ekmeklerimizi isterseniz yanında ayranla ya da gazlı bir içecekle yiyebilirsiniz.
Afiyetle Ben ayranla çok seviyorum bunu. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi. Etli ekmek, kıymalı ekmek. Tabii bunu ağız tadınıza göre peynirli, patatesli de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane deneyeceğiz. Bu akşam annemin evine misafir olduk. Annem bize etli ekmeğini yaptı. Ellerine sağlık, kesesine bereket. Biz de elimizden geldiği kadar ona yardımcı olmaya çalıştık. Dediğim gibi beni bu ve bunun gibi lezzetleri yapmaya teşvik etmek için lütfen kanalıma abone olunuz. Beğen tuşuna basıp her söz kendi sahibine aittir diyerek güzel yorumlarınızı yapmanızı rica ederiz. Şimdiden yapan herkese afiyet, bal, şeker olsun.